Sonra o yüksek katılımı olduğu tabloyu okuyacağız. Bununla da devam edeceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'na gideceğiz. Yüksek Seçim Kurulu bu gece çok sıcak, açıklamaların çok sıcak olacağını söyleyelim. Özellikle bizim haberciler olarak beklediğimiz tabii ki o sıcak açıklamalardan biri de şu. Saatler 18 itibariyle seçim yasakları kaldırıldıktan sonra ve 21'i bekleyeceğiz. 21'den önce Yüksek Seçim Kurulu seçim yasaklarını kaldırdığı an itibariyle biz de size sonuçları aktaracağız. Her siyasi partideki durumu göreceğiz ama her siyasi partiyle birlikte siz bugün her noktada oy kullandınız. Oy kullandınız, biz de oy kullandığınız noktalara gideceğiz. Ankara diyeceğiz, İzmir diyeceğiz, Sivas diyeceğiz. Her yere gideceğiz. Samsun, Malatya, Hatay, Rize, deprem bölgesindeki tabloyu okumaya çalışacağız. Deprem bölgesinin önemli olduğunu söyleyelim. 8 milyonun üzerinde vatandaşımız bu noktada oy kullanıyor ve tabii deprem olduktan sonra ilk kez memleketlerine gittiler ve memleketlerinde oy kullandı onlar, 8 milyonun üzerindeki vatandaşımız. Tabii katılım oranları çok önemli. Tüm bunları katılım oranlarını da okuyacağız. Siyasi partilerdeki duruma bakacağız dedik. Her noktaya gideceğiz. Habercilerimiz hep sıcak duraklarda olacaklar. Bizlerle birlikte 50 habercimiz her zaman TRT Haber ekranlarında gördüğünüz o yüzler bugün sizin oy kullandığınız sandığınızdaki durumu aktaracaklar ve tabii siyasi partilerdeki durumu sizlere an be an aktaracaklar. Yani sadece anlaşılır grafiklerle tabloyu okumayacağız. Her şekilde tabloyu okumaya çalışacağız. 60 milyonun üzerinde vatandaşımız bugün sandığa gitti ama sandığa gidişlerdeki oy oranları merakla bekleniyor. Katılım oranı çok önemli. Bugün iki kritik nokta var. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem de 28. dönemdeki tabloyu göreceğiz. 28. dönemdeki milletvekili sayısı önemli. Çünkü anayasa değişikliğinin ve her konunun konuşulduğu bir dönemde, yasal değişikliklerin de olduğu bir dönemde biz diyoruz ki tabii her siyasi parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmek ve üstelik yüksek oranda temsil edilmeyi bekleyecek. Tabii bu arada ittifakların da durumu büyük önem taşıyor. Şimdi habercilere aktardık. Habercilerle birlikte yol alacağımızı söyledik. Devam edelim. İki büyük depremden etkilenen 11 ilde AFS'deler sandık başındaydı. Oy kullanma işlemi okul bahçelerinde kurulan seçim konteynerlerinde yapıldı. Depremzedeler sandığa yoğun ilgi gösterdi. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Bu yoğun ilgiyi biz gözlemledik ama rakamlar, lütfen TRT ekranlarından ayrılmayın. En anlaşılır şekilde hem ekranımızın üst köşesinde ve yanında hem de tabii grafiklerimizle birlikte karşınızda olacak. Haydi deprem.